Şeker Diyarı'nın tatlı macerası. Bir zamanlar Şeker Diyarı adında, rengarenk şeker evlerin ve lezzetli şeker ağaçlarının bulunduğu tatlı bir dünya varmış. Bu dünyada yaşayan Sevimli adındaki bir çocuk, her gün arkadaşlarıyla eğlenceli maceralara atılırmış. Bir gün ve arkadaşları şeker ormanında kaybolmuş lezzetli bir şeker haritası buldular. Harita, onları büyülü bir şeker mağarasına götürecekti. Arkadaşlar, heyecanla koyuldular ve renkli şeker yolunu takip ederek maceralarına başladılar. İlk olarak, şekerli nehir üzerinden rengarenk şeker kayıklarıyla geçtiler. Nehir, şeker karamel dalgaları ve çikolata şelaleleriyle doluydu. Arkadaşlar, kayıklarıyla nehirde eğlenceli bir yolculuk yaparak şekerlerden oluşan bir ormanın içine ulaştılar. Ormanda dev şeker ağaçları rengarenk şekerleri büyütüyordu. Ve arkadaşları, meyve şeklindeki renkli şekerleri topladılar ve kocaman bir sepet doldurdular. Yolculuklarına devam ederken, lezzetli şekerlerle dolu büyük bir şeker dağına ulaştılar. Ve arkadaşları, dağın eteğindeki büyük bir şeker kapısını buldular. Harita, bu kapıdan geçtiklerinde onları büyülü bir şeker mağarasına götüreceğini söylüyordu. Kapıyı açtıklarında, içeri girip parıldayan renkli şeker kristalleriyle dolu bir dünya ile karşılaştılar. Bu büyülü mağarada, dev şeker yatakları, şeker kemerleri ve çikolata süt göletleri vardı. Ve arkadaşları, birlikte şekerlerle dolu havuzlarda yüzdüler, dev trambolinlerinde zıpladılar ve en sevdikleri şekerleri seçip tatlı bir piknik yaptılar. Macera sona erdiğinde ve arkadaşları şeker diyarının en yüksek tepesine çıktılar. Oradan baktıklarında tüm renkli şeker vadisini görebiliyorlardı. Arkadaşlar birbirlerine teşekkür ederek hayat şekerli dostluklarla daha da tatlı oluyor dediler ve masal burada. Ve arkadaşlarının şeker diyarındaki tatlı macerası, çocukların hayal güçlerini renklendirmek ve tatlandırmak için eğlenceli bir hikaye olmuştur. İyi seyirler, çocuklar.